S.
T.
Benim aklımda şu an yok.
Harf söyleyeceğim.
A.
Aferin. Hiç boş kan geçmedik ha bu zamana kadar. Sıra sende sırayla.
M. M. Aha. M. İlk başta. U.
Sıra sende.
Ya. Ya adam astık ya.
Asmadık daha, heyecan yoktur. Başa geldik. Hadi söyle. Harf alayım.
L.
Tebrikler.
Ben buldum. Hayır yok. Buldum.
Söyle.
K.
Yok.
K harfi. Ya az önce geldi ya. Bursa'nın B'si.
Bursa'nın B'si. Bakalım var mı? Yok. Harf alayım.
N. Anne sırayı kaçırdım. Oo, Nehir'in N'si çıktı. <laughs>
Söyle bakalım.
T.
T. Trabzon'un T'si değil mi?
Benim harfim uğursuz. Ben seninkini kullandım.
Hadi sırayla. Nehir.
İnsana güveniyor.
Hadi Nehir.
Hepsi senden Nehir onu fark ettim.
Tebrikler Nehir. Hadi bakalım Ayaz.
Buldum.
Neyi buldun söyle.
Lütfen dikkat.
Çok kolay.
45 Adana Van Adana 896 45 Adana Van Adana 896 plakalı araç sahibi.
Evet.
Harf harf söyle.
Söyleyebilir miyim?
Lütfen aracınızın başına.
Buldum herhalde.
Sıra sana gelince.
Tamam, hepsini buldum.
Harf alayım. Ayaz. Süre geçiyor. 1, 2.
Buldum S. Ay S diyorum ya, Z.
Yok. Harf alayım.
Merhaba. Buldum işte. Mane Siyah. Olabilir mi? Söyleyebilir miyim? Mane siyah olabilir mi? Söyleyebilir miyim?
Değil.
Ben hepsini söyleyebilir miyim?
Söyle.
Hemlik manevrası.
Woo, çak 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 çak.
Çünkü